Doktor da olsak, tıp uzmanı da olsak, hatta donanımlı aletlerimiz de olsa biz yapamayız.
Daisy bu yüzden burada.
Özel eğitimli koku köpeğim.
Clay, Daisy'ye insan nefesinden kanser gibi tehlikeli hastalıkları teşhis etmesi için eğitti.
Clegg, Daisy bunu nasıl yapıyor?
İnsanlar hasta olduklarında farklı kokarlar. Bu yüzden hasta olan insanlar örnek için bu tüplere soludu.
Onları soluyunca nefeste kokan moleküller bu süngere nüfuz etti.
Evet ve sonra süngeri Daisy'ye koklattık ve bize birinin ciddi bir hastalığının olup olmadığını söyleyecek şekilde onu eğittik. Hepsi bu.
Daisy'yi görelim bakalım. Şimdi üç tüp nefesi buraya hazırladık ve bir tane ciddi bir hastalığı olan birinden. Evet, bu nefesinin sahibinin hastalığı.
Chris! Daisy'nin önünde söyleme, duyacak. Bunu onun bulması lazım.
Zent, o bir köpek, dilimizi bilmiyor. Örnek A. Clay, şimdi Daisy'yi bırakalım da bulabiliyor mu görelim.
Daisy, hadi ara.
Arama bitti. İnanılmaz ama sadece altı saniye sürdü.
Harika. Düşünmedi, örneklerin birini bile kontrol etmedi ama bildi. Öyle değil mi?
Kokuyu alır almaz oturdu ve bulduğunu söyledi bize.
Evet, Daisy özel olmasına rağmen onun diğer köpeklerden daha fazla koku reseptörü yok. Suti ve Spike'a bakalım. Onlar hastalığı bulmaktan ziyade topu bulma konusunda daha iyi olsalar bile burunlarında iki yüz yirmi milyon tane koku reseptörü var. Oysa ki bizde sadece beş milyon. Daisy gibi farklı tıbbi durumları ortaya çıkarmak için eğitilen başka köpekler de var.
Mesela biri şeker hastasıysa ve kanındaki şeker oranı hiç normal değilse köpek bunu aslında fark edebilir ve onu ilaç alması için uyarabilir.
Yani nefesiniz bazen kötü de koksa, koku sağlığınızla ilgili hayati bilgileri ortaya çıkarabilir.
Clegg gerçekten muhteşemdi. Geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Daisy iyi çıkardın. Anladın beni değil mi?